Tamam mı? Ne yaptın? Güzelce ne çıkardın? Kalsın baseband'ın şurada. Gelelim board'unu bir kontrol edelim. Nerede board'un? Bakalım bir ne yapmışsın şimdi. Tamam, güzel. Bunları ne yaptın? Lehimle mi şişirdin böyle?
Hı hı. Ölçtüm makinede. Yol sağlam.
Bu hangi cihaz? Şey, geçen getirdiğim V C C main kısa devre olan mı?
Aha. Evet abi.
Tamam. Gayet iyi.
Sol üstte bir tane abi canlı bacak herhalde koptu ya. Alttan bir tane boncuğu gözüküyor.
Şunu mu diyorsun?
Aha.
Yok dostum, boş o.
Efendim abi.
Boş bu, boş. Bunda sıkıntı yok.
Hiç mi çalmıyor abi? Cızırtılı. Abi, abi o büyük ihtimal şeydir. E, entegre arızasıdır. O, o da aha, bir bıraksın bakalım, yapabilirsek yapalım abi. Ortalama yani yüz elli iki yüz lirada bir masrafı çıkar onun.
Tamam dostum, entegrenin altında bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Her şeyin cırlop gibi olmuş. Ver şimdi flux'ı.
Mustafa abi. Samsung S altı normal zil sesi çalıyor. YouTube'dan müzik açtığı zaman bir dakika sonra sesi bozuyor.
Kodek.
Kodek değil mi?
Isınıyordur entegre. Bir dakika sonra ısınmaya başlıyordur. Soğuk lehim yapıyordur. Silikonsuzsa hafif bir sallasan kendine gelir o. Şimdi şöyle mi? Nokta yukarı değil mi?
Şey, eksik boncuktan hizalanıyor abi.
Tamam işte eksik boncuk şurada. Bak şuradaki kapasitörü de birbirine vermişsin. Bak boşta bu, gördün mü? Bak bunlar, bunlar her şeyi yaparsın. Her şeyi yaparsın. Her şeyin güzel olur. Tamam mı? Yanda minnacık bir bobin soğuk lehime düşer. Şurada bir tane kapasitörün altı soğuk lehime düşer. Oradaki kapasitör yerinde olmasa hiç sıkıntı yok. Çalışır. Ama oradaki kapasitör orada durup da soğuk lehim yaparsa sıkıntı verir. Anladın mı? Voltajı çektirir, bıraktırır, çektirir, bıraktırır. Bunlar, bunlara dikkat edeceksin. Acele etmeyeceksin. Tamam mı? Sen hizalamaya bak. Düzgün mü hizalama? Bana onu söyle. Şöyle iyi mi?
İyi ki bu.
Tamam. üç yüz on, üç yüz yirmi kafana göre ver burada. Tamam mı? Flux bak üste vermeye gerek yok. Zaten alta yaydık ya flux'ını. Ne yapıyorsun? İlk önce üstten üstten giriyorsun. Her tarafı eşit derecede ısıyı giriyorsun. Tamam mı Selim? Acele etmiyorsun. Eğer baktın bezbanttan kıllanıyorsun, bacaklarından kıllanıyorsan üstüne minnacık bir ağırlık koy bunun, tamam mı? Somun bilmem ne gibi bir ağırlık koy üzerine. Bacaklar güzel bassın. Bak entegre ne yapıyor şu an kendi? Bak.
Peki.
Kendi yalpalıyor zaten bak. Şöyle yapayım. Sen rahat gör diye. Heh. Normalde entegren oturdu. Yine emin olmak istiyorsun. İçin rahat etmedi. Şöyle bir bacaklar bir kendine gelsin istiyorsun. Şöyle cımbızı daya hafiften. Şöyle minnacık bir dokun. Tamam mı? Zaten ne yapacak? Kendini hemen belli edecek. Şöyle tizden ufak ufak. Şu arkadaş, oynayan arkadaş da bak kendini ne yapmış? Toparlamış, gördün mü? Oraya da verelim şöyle hafiften. Onlar mahrum mu kalsın sıcaktan? Hafiften şuradan da dokunayım bak gör. Tamam. Soğusun. Var mı buralarda bir sıkıntı bakalım. Şu muydu o boşta kalan? Getir bakalım, deneyelim hemen.
Ama büyük ihtimal volt, volt,
Gerek yok, şeye şurada bağlayalım gel.
büyük ihtimal voltajları ölçerken ama ezdik abi kafası.
Neyi?
<clears throat> Voltajları ölçerken kafasını ezdik büyük ihtimal ama.
Neyi?
Oradan voltaj çıkışlarına bakıyordum.
Niye izle?
Volt, ha.
Kapasitörü mü? Ama şeye düşmüş, soğuk lehime düşmüş. Getir iPhone altının kablosunu da.
Gönder gelsin. İşçiliği şimdi sen mi yazacaksın, ben mi yazacağım? <laughs> Senin kim yazacak işçiliği?
Şey Caner abi yazacak abi.
Kaç saniyede bulduk bunun kapasitörü, V C C main kapasitörünü?
Hı,
on on beş saniye sürdü mü?
yok.
Evet, bu gelmedi gene Selim. Şu şeye bakalım bir. Şimdi ne yapalım buna? Bir yazılım atalım. Tamam mı?
Efendim abi. İyi abi. Mustafa abinin oradayım.
Hemen canlı canlı bir yazılım atalım buna. Tak şeye.
Evet.
Galvanometreye.
üç ha. Evet abi. Bir voltajlara bakalım mı abi?
Gerek yok voltajlara ya.
Belki ben sökerken beslemeyi soğuk klem yaptırdım.
Isınmadı mı?
Hı hı.